Üç yüzlü dünya, iki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün doğru, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. Esma-i Hüsna'ya bakar bir yüzün, ahiret için tarla olmuştur gözün. Hakk'ın kelamıdır dökülen sözün. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. Gerçek yüzünde eker, ahirette biçer. Yalancı yüzüne bakmaz geçer. Mevt eliyle Hakk'ın rahmetini içer. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. Çekici yüzünle abdi saptırdın. Haşa mabud oldun, insi taptırdın. Nefsin girdabını nasıl kaptırdın? Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. Sen de bizim için bize hizmetkar. Sana bağlanmaksa çok büyük zarar. Senin üzerinde kul olmaksa kâr. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. Nefsimize uyduk, dünyayı baki sandık. Hoşumuza giden süsüne kandık. Hakk'ın kelamını duyduk, artık uyandık. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İmtihan dünyası Rabbim böyle der. Beşeriz, şaşarız, tövbeler eder. Allah'ın yoluna yönelsin bu ser. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. Karahasanoğlu sen de aldandın. Yalancı yüzüne ne çabuk kandın. Tövbeler etmezsen yandın da yandın. Seni gidi seni üç yüzlü dünya. İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni üç yüzlü dünya.
İki yüzün gerçek, bir yüzün sahte. Seni gidi seni, üç yüzlü dünya. Osman Karahasanoğlu.